Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Instagram'dan bir istek bu oya. Ee, bu oyanın biraz daha farklısını, e, daha farklı sayılarla yapılanını e, geçmiş videolarda göstermiştim. Bir de e, bu oya konusunda istek gelince bunu da göstermek istedim. Hemen nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. İkişer sıra, e, ikişer zincir çekerek bir sıra tığ battı yapıyoruz. Sonra yeşil olan sırayı, sonra pembe olan sırayı ve en sonunda gene yeşil kirpikleri yapıyoruz. Siz de istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hemen göstermek istiyorum. Tığ battıyı yaptıktan sonra yaptığımız yeşil ve pembe sıralar birbirinin aynı aslında. Ee, şöyle yapalım. Şimdi dolgumuzu iki tane dolgu yapıyoruz. Tığ battıda bir tane atlatarak. Ee, atlattığımız yerde de sadece tığ battı büyüklüğünde, yani çok kısacık bir e, örümcek yapıyoruz. Hemen o örümceğimizi yaparken zincir falan çekmiyoruz. Hemen onu yapalım. Yaptık. Sonra bir defa doluyoruz. Tığ battıda bir boşluk bırakıyoruz. Çift kat çift kat çekiyoruz. Tekrar bir defa doluyoruz. Çift kat çift kat çekiyoruz arkadaşlar. Gene küçücük bir örümcek yapıyoruz. Bir defa doluyoruz. Çift kat çift kat. Bir defa doluyoruz. Tığ battının altından girdik. Çift kat çift kat çekiyoruz. Gene zincir falan çekmedik. Küçük bir örümcek yapalım. Üstüne hemen yan tarafa geçiyorum. Gene bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. İki tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. Ben burada devam etmeyeceğim. Bu yeşil kısmı bu şekilde yapılıyor en alttaki. Hemen yaptıklarımıza bir bakalım. Şöyle gösterince anlayacaksınız zaten. Yeşil kısmı yaptıktan sonra pembe kısma geçelim. Pembe kısmı da arkadaşlar aynen alttaki yeşil kısım gibi örülüyor. İki tane alttaki dolgumun üzerine gene iki tane dolgu yaparak ilerliyorum. Aralarda gene aynı büyüklüklerde kısa kısa örümcekler var. Örümceğimi yapıyorum. Bir defa doluyorum. Hemen çift kat çift kat çekiyorum. Bir defa doluyorum. Sıradaki trabzanımın üzerine çift kat çift kat çekiyorum. Hiç zincir falan çekmeden gene o küçük örümceğimi alıyorum. Örümcekler büyük olmasın arkadaşlar, çirkin durur. Tekrar bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Tekrar küçük bir örümcek alıyorum. Bir defa doluyorum sıradaki trabzanın üzerine. Çift kat çift kat. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat. Bir defa doluyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat. Bu şekilde küçük örümceklerimi alıyorum arkadaşlar. Trabzanın üzerine bir dolayarak çift kat çift kat çekerek tamamlıyorum. Bir tane kaldı, onu da iki tane kaldı, onları da yapalım. Güzel, kullanışlı bir oya. Yani güzel görünüyor, karışmıyor da. Günlük kullanım, günlük yazmaların kenarı için ideal.
Şöyle göstereyim yaptıklarımızı. Bir tane kaldı, onu da yapalım. Hemen üst kısma geçeceğim arkadaşlar. Son derece basit gördüğünüz gibi. Çok fazla bir teknik bilmeye gerek yok. Örümcekler konusunda da düzgün düşüremiyorum falan diyorsanız eğer, sürekli aynı boyutta yapacağınız için böyle bir el alışması için iyi olabilir aslında bu örneği denemek. Hemen yaptığımız pembe kısma da bakalım. Şurası arkadaşlar. Hemen yeşiline geçmek istiyorum, kirpiğine, ve bitireceğim. Kirpiğini yaparken arkadaşlar ben dörder zincir çekiyorum ve dört tane kirpik yapıyorum. Çok fazla beş zincir çektiğimizde ya da beş tane yaptığımızda falan böyle kirpik çok üst üste biniyor. Bir e, trabzan e, seriden diğerine geçerken de hiçbir şey yapmadan hemen atlatıyorum bir örümcekten diğerine. Yani şu şekilde buna hiçbir şey yapmıyorum ortadaki trabzanlara. Diğer örümceğimin çift katına giriyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Kirpiğim bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Böyle dört tane yapacağım arkadaşlar. dört kirpiği ben yeterli gördüm. Fazla olunca dediğim gibi üst üste biniyor. Hemen hiçbir şey yapmıyorum arada. Hemen yan tarafa geçtim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Hemen yaptıklarımıza bakalım. Son derece güzel bir oya. Ben çok beğendim açıkçası. Şöyle göstereyim. Şu kısmı beraber yaptık. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de benim gibi beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece tüm örneklerimi görürsünüz. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum şimdiden. Ellerinize sağlık.